Gidiyorum. Doğru mu anladım?
Abi.
Sarıda düşman işareti var. Ona dikkat et diyorum sana.
Daralacak şimdi. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Çok uzak. Maviye. Sağdan.
Harikasın dostum.
Korkuyorum dostum. Özür dilerim.
Yolu takip et.
Anam silah attım yere yanlışlıkla.
Allah seni
Arkada arkada aynen yok. Cadde üstü git tekrardan. Abi şey değiştiriyordum ya. Ee,
Nerede?
ne bunun ismi? Abi şurada bir yerde olması lazım.
Orada orada orada. Burada burada burada.
Görürsünüz.
Burada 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 burada.
Dayım ben.
Olaya bak ya. Bekleyin. Geliyorum. Abi skin değiştirmeye çalışıyordum. Tamam devam et.
Şey yapacaksın moruk. Taba bas, tamam mı?
Biliyordur onu.
Tamam tamam.
Sonra alt
Biliyordur onu canım.
Hiç şu an gerek yok abi.
alta basıp
Şu an hiç gerek yok abi.
Biliyor oğlum onları.
Şu an.
o alta basıp so- sol tık yapacaksın. Sağ tık değil.
Ben şu an yap yapmayacağım abi yok.
Alta bas, sol tık yap.